Merhaba arkadaşlar. Bugün çok şahane bir Müslüm Gürses yapacağız. Sadece siyah kullandım ve biraz mavi kullandım. Ve onun arasındaki bütün tonları kullandım. Normalde çok siyah değil de siyah yakın lacivert ve kahverengi gibi, kırmızı gibi tonları bir araya getirip koyu tonlar elde etmeyi seviyorum. Ama bazen de daha hızlı sonuçlar elde etmek için siyah ve kırmızı, pardon mavi gibi daha net tonlarda yapabiliyorum. Ve Müslüm Gürses bitirdik. Bu sefer hızlıca ne oldu? Sevgiler. Like atın, abone olun. Bu da kaplumbağa mı bilmiyoruz ama dur bakalım. Oh. Görüşürüz. Bye bye.